Şimdi bak.
Sarı siyah renkleri, mevzuda hep geri, Tekir'in itleri. Dinleyin siz beni, İzmitliyiz yoktur geri, kralına
Yapma yapma.
Sanal alemden gider, hep asıp hep keser, Tekirli ipneler. Böyle olmaz işler, Hodri meydan sizi bekler, adamsınız gelin kahpeler. Yapılan hataların affı olmaz bizde, gelin siz İzmit'e. Görelim sizi de koyalım o göte, Hodri meydandır bir efsane. İzmit'e geldiniz, sizi adam sanmıştık. Size adam diyerek bizler yanlış yaptık. Kaplanmışsınız yine üç beş tane kolpa. Hodri meydan siker ayık ol ve Tekirdağ. Sanal alemden bize şikeci dediniz. Milleti kandırıp siz masal dinlettiniz. Unuttuğunuz bir şey var, biz İzmitliyiz. Fark etmez kralını da götten sikeriz. Şampiyon oldunuz da ne oldu ipneler? Tribün kültürü nedir bilmez pezevenkler. doksan dakika boyunca sustu kahpeler. Adamız diye de ortada gezinirler. Elbet yolunuz düşecek sizin İzmit'e. O zaman da geleceksiniz sizler göte. Hepiniz benziyorsunuz lan birer ite. Hodri meydanda şaka olmaz bilginize. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Hey la lay la lay.
Hodri meydan, hodri meydan, hey! Oley! Hodri meydan, hodri meydan, hey! Oley! Hodri meydan, hodri meydan, hey!